Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Cin Suresi. De ki, şeytandan Allah'a sığınıyorum. De ki bana gerçekten şu vahyolundu. Cinlerden bir grup dinleyip de şöyle demişler. Doğrusu biz büyük bir hayranlık uyandıran bir Kur'an dinledik. Şu anda da dinliyorlar cinler. Ne zaman bir yerde Kur'an okunsa dinler cinler. İnşallah. O Kur'an gerçeğe ve doğruya yöneltip iletiyor. Bu yüzden ona iman ettik. Bak, samimi yaklaşan bu cinler samimi yaklaşmışlar. Bu Kur'an gerçeğe ve doğruya yöneltip iletiyor. Hem bak gerçeğe hem de doğruya yöneltip iletiyor. Bu yüzden ona iman ettik. Kur'an'a iman ettik. Allah'a iman ediyorlar, Kur'an'a iman ediyorlar. Bundan böyle Rabbimize hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Demek ki daha önce şirk koşuyormuş cinler. Bir kısmı. Şirkten vazgeçmişler, müşriklikten kurtulmuşlar. Elbette Rabbimizin şanı yücedir. Kur'an'ın gelişiyle onlarda ferahlık olmuş. Demek ki teslis inancındaydılar. Sapkın bir inançtaydı cinlerin bir kısmı. Elbette Rabbimizin şanı yücedir. Ona bir, ne bir eş edilmiştir ne de bir çocuk. Hristiyan cinler bunlar. Eski Hristiyan, Müslüman olmuşlar. Doğrusu şu, bizim beyinsizlerimiz Allah'a karşı bir sürü saçma şeyler söylemişler. Cinler atıyorlar işte, abuk subuk konuşmalar yapıyorlar. Yanlış şeyler konuşuyorlar. On, onun için diyor ki bak, bizim beyinsizlerimiz Allah'a karşı bir sürü saçma şeyler söylemişler. Oysa biz insanların ve cinlerin Allah'a karşı asla yalan söylemeyeceklerini sanmıştık. Hayret ediyorlar yalan söylemelerine cinlerin ve insanların. Bir de şu gerçek var, insanlardan bazı adamlar cinlerden bazı adamlara sığınırlardı. Öyle ki onların azgınlıklarını artırırdı. Ve onlar sizin de sandığınız gibi Allah'ın hiç kimseyi kesin olarak diriltmeyeceğini sanmıştı. Bak dedim ya, cinlerden iman etmeyenler var diye. Dirilmeye inanmıyor. Binanın içinden geçiyor. Taşın içinden geçiyor, çeliğin içinden geçiyor. Fakat iman etmiyor. E, dirilmeye ve ruhun varlığına iman etmiyor. Doğrusu biz göğü yokladık fakat onu güçlü koruyucular ve şahaplarla kaplı doldurulmuş bulduk. Gökte de rahat hareket edilmediğini gördük diyor. Gökte de bir olağanüstülük var diyor. Yani göğün özel olarak korunduğunu gördük diyor cinler. Oysa gerçekte biz dinlemek için onun oturma yerlerinde otururduk. Ama şimdi kim dinleyecek olsa hemen kendisini izleyen bir şahap bulur. Bir yakıcı cisimle karşılaşıyoruz diyor orada diyor. Ve dinleme e, yani şehadet alemine gelmiş bilgileri alma imkanımız olmuyor diyor. Gaybı zaten öğrenmiyorlar. Ama şehadet alemine girmiş bilgilere önceden öğrenme imkanımız olmuyor diyor.
Doğrusu bilmiyoruz. Yeryüzünde olanlara bir kötülük mü istendi yoksa Rableri kendi için bir hayır mı diledi? Bir fevkaladelik var diyorlar yerde. Yeryüzünde. Tabii ki hayır. Tabii ki İslam dünyaya hakim olacak. Şeytanların faaliyetlerine dur deniyor Cenab-ı Allah tarafından. Gerçek şu ki bizler salih olan, gerçek şu ki bizden salih olanlar vardır. Samimi olanlar. Samimi gerçek Müslüman olan cinler. Ve bunun dışında ya da aşağısında olanlar da, yanlış yolda olanlar da var diyor. Biz türlü türlü yolların fırkaları olmuşuz. Kimi Ermeni, kimi Yahudi, kimi Hristiyan, kimi Katolik, kimi Mecusi, kimi ateşe tapıyor böyle. Çeşit çeşit cin toplulukları var. Biz şüphesiz Allah'ın yeryüzünde asla aciz bırakamayacağımızı, bak biz şüphesiz Allah'ı yeryüzünde asla aciz bırakamayacağımızı, kaçmak suretiyle de onun onu hiçbir şekilde aciz bırakamayacağımızı anladık. Yani Allah bela vereceği vakit diyor, hani ışık hızıyla kaçabiliyor ya onlar. Nereye kaçarsak kaçalım, Allah'ın bizi mutlaka yakalayıp cezalandıracağını anladık diyorlar. Hiçbir şekilde diyor ondan bağımsız hareket edemeyeceğimizi de anladık. Yani kendimize ait bir gücümüz olmadığını anladık diyorlar cinler. Oradaki cinler. Elbette biz o yol gösterici Kur'an'ı işitince ona iman ettik. Artık kim Rabbine iman ederse o ne ecrinin eksileceğinden korkar ne de haksızlığa uğrayacağından. Yani Allah'a tam tabi olursa, Kur'an'a tam tabi olursa ne sevabı eksilir, ne ondan korkar ne de haksızlığa uğrayacağından korkar diyor Müslüman diyor.
İnşallah.
Mümin cinler bunlar. Bazen bin yıllık, bin üç yüz, bin dört yüz yaşında, bin beş yüz yaşında cinler oluyor. Yani bu ayeti, yani bu konuşmayı yapan cinlerin bir kısmında yaşıyor da olabilirler şu an. Yani çok acayip ömürler oluyor. İnsan gibi değil ömürleri. Ve elbette bizde Müslüman olanlar da var. İşte Müslümanlara faydalı olanlar onlar. Hazreti Süleyman'a yardımcı olanlar da onlar. Ee, ve Mehdi'ye yardımcı olacak olanlar da bunlardır. Müslüman cinler. Zulmedenler de. Bir de zalim cinler vardır. Şeytan cinler. Onlar da baş belasıdır. İnsanları sapıttırır. Mesela Mason hocaların da adamları bir kısmını manyağa çeviriyorlar. Savaş açtırıyorlar. Olay çıkarttırıyorlar. Psikopatlık yaptırıyorlar. Ama çok şükür artık Müslüman masonlar harekete geçtiler. Onları daha etkisiz hale getiriyorlar inşallah. İşte Allah'a teslim olanlar artık onlar gerçeği ve doğruyu araştırıp bulanlardır. Allah'a teslim olan ne yapıyor? Gerçeği ve doğruyu araştırıp buluyor. Gerçek ve doğruyu nasıl? Kur'an'a bakıyor, düşünüyor, araştırıyor, ilmi kaynaklara bakıyor, iman hakikatlerine bakıyor.
Doğruyu buluyor ve kafası mutmain oluyor. Hı hı. Ruhu mutmain oluyor. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, işte Allah'a teslim olanlar. Allah kendini bırakmış. Ne yapıyor? Artık onlar gerçeği ve doğruyu araştırıp buluyorlar. Gerçek neredeyse? Nedir gerçekler? Bilimsel kaynaklar araştırıyor. Doğrular nedir? Araştırıp buluyor ve imanı derinleşiyor. Derin bir imana sahip oluyor. Zulmedenler ise işte zulmedenler ise onlar da cehennem için odun olmuşlardır. Cin de olsa, insan da olsa cehennemde yanıyorlar. Eğer onlar, insanlar ve cinler yol üzerinde dosdoğru bir istikamet tuttursalardı, yani ihdinas sıratı müstakim, Allah'ın doğru yolundan ayrılmasalardı, mutlaka biz onlara bol miktarda su içirir, tükenmez bir rızık verirdik. Cinler biliyorsun susuz duramazlar. Onların gıdası sudur. Cin çağıranlar mutlaka bir kap su korlar ki içsinler. Çok az bir şey içiyorlar yani şöyle. Belli belirsiz. Ama onlara yetiyor <laughs> benzin gibi ne hikmetse.